Merhaba. Elimde şöyle bir güzel bir soru var arkadaşlar. Bana diyor ki bu cümlenin hangisi yüklemin türüne göre diğerlerinden farklı? Şimdi yüklemin türüne göre diğerlerinden farklı olması için bakın dikkat et, tür diyor değil mi? Benim iki tane türüm var. Dolayısıyla isim mi fiil mi ona bakmam lazım. Aynı zamanda şunu bileceksiniz. Yapım ekinden sonraki kısım benim için önemli arkadaşlar. Tamam mı? Yapım ekinden sonraki kısım. Biliyorsunuz bazı fiiller fiilimsi eki alarak isimleşiyor. Bu anlamda bunu söyledim. Lütfen dikkat edin. Şimdi yenilenmeyi, tazelenmeyi dışta arama yanılgısına düşmüştür bir kere insan derken düşmekten geliyor. Bak burada yapım eki yok. Tamam mı? Dolayısıyla burası fiil. Oysa bakışını içine yönelse baş döndürücü bir yenilişin kendisinden geçtiğini görecektir. Görmekten geliyor. Fiildir. Her nefes alıp verişte diye başlıyor, yaratılmaktadır. Bak dikkat et, yaratılıyor. Buradaki makta mekte yor taşıyor. Yaratılmak burası fiildir. Onun dışında yapılır. Dikkat et, fiildir. Tamam mı? Onun dışında yıkmaktadır. Bakın dikkat et. Yıkmak. Artık bak burası fiil. Burası fiilen isim olmuş. Dolayısıyla arkadaşlar bu türüne göre isimdir. Yani cevabım benim nedir arkadaşlar? Edirne'dir. Peki 6'ya baktığımda hangisi gerçek soru cümlesi değildir? Şimdi bahçedeki ağacı rüzgar mı devirmiş? Evet. Bak cevap veriyorum. Sınavda kaç dil bilgisi soru soruldu? 4. Cevap veriyorum. Peyami Safa'nın hangi romanlarını okudunuz? İşte şu romanlarını okudum. Cevap verdim. Evin bütün işlerini sen mi hallettin? Evet ben hallettim. Cevap verdim. Gece vakti buralara hiç çıkılır mı? Bakın arkadaşlar burası sözde soru cümlesidir. Yani cevabım nedir benim? Edirne'dir.